Melih Altınok, siz Sincan'da tank yürüten orduyu seviyorsunuz. Bizdeki muhalefetin Trump'ın gelişiyle yıkıldığı, önümüzdeki dört yıla dair umutlarının tükendiği açıkça görülüyor. Patinaj yapmaya başlamaları, marjinalleşme kapanına başlarını bile isteye uzatmaları bu yüzden. Çünkü onlar A B D'nin başında rakipleri Erdoğan'ı devirmek için Türkiye'deki muhalefeti destekleyeceklerini açıkça söyleyen Biden'ları, başkanlığında on beş Temmuz'un yaşandığı Obama'ları görmek istiyorlar. Dolayısıyla muhalefet medyasının Trump'ın Erdoğan çok iyi anlaştığım biri, büyük bir askeri gücü var ve bu güç savaşlarda yıpranmadı, çok güçlü ve etkili bir ordu kurdu sözlerini görmezden gelip ordumuzun kolu kanadı kırdı edebiyatına devam etmeleri normal. Bugünlerde de birkaç harp okulu öğrencisine verilen disiplinsizlik cezası üzerinden dünyanın dört bir coğrafyasında seferde olan T S K'yı içeride siyasi tartışmalara meze yapıyorlar. Ordumuz yıpratılıyor diye bağırsalar da onlar da çok iyi biliyorlar ki son birkaç yılda A B D Başkanı'nın takdir edeceği kadar modernize olan Suriye'de, Irak'ta, Libya'da, Somali'de, Katar'da, Kafkaslar'da tereyağından kıl çeker gibi operasyonlar düzenleyen T S K altın, T S K altın devrini yaşıyor, kendine geldi. Ama bu beyzadelerin ordudan beklentileri farklı. Güçlü ordu deyince siyasetçilerin ve halkın karşısında tir tir titrediği bir T S K'yı anlıyorlar. Onlar için ordu düşmanı olmasa da dosta korku versin yeterli. Kıbrıs Savaşı'nda olduğu gibi harekatlara şehir hatları vapuruyla da gider. Kıbrıs Savaşı'nda olduğu gibi harekatlara şehir hatları vapuruyla da gideriz ama yeter ki kurmay akıl içeride C H P düşmanlığına göz açtırmasın. Bu arada iktidar cephesinin ve medyasının Trump'ı küreselcilerin kalıplarıyla, politik doğruculuk klişeleriyle değerlendirmesi ve Türkiye'ye Erdoğan'a yönelik olumlu çıkışlarını neredeyse görmemesi de başka bir tartışmanın konusu. Atatürk'ün çizgisi. İçeride Atatürk'ün askerleri ordudan tasfiye ediliyor. Cumhuriyet'in çizgisinden hızla uzaklaşıyor, ajitasyonu devam ede dursun. Türkiye ve sınırlarına gözünü dikmiş düşmanlar T S K'nın hedefini net bir şekilde ortaya koyuyorlar. Konjonktürün Türkiye için uygun hale geldiğini itiraf eden P K K yöneticisi Bese Hozat'ı dinlediniz mi? Türkiye Halep'i de içine alacak şekilde misak-ı milli planlarını gerçekleştirmek istiyor diyor. Sizce tasfiye edilen kimin çizgisi? Kabul edin. Yanlış yaptınız Özlem Hanım. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, geçtiğimiz günlerde yapılan adli yargı hakim ve cumhuriyet savcıları ile idari yargı hakimleri kura töreninde mikrofon alıp adaylar arasında yer alan yeğeni Arif Dağhan'ı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la tanıştırmıştı. Muhalefet bu sahneyi affetmedi elbette. Haklılar da. Sık sık tartışmalarla gündeme gelen Özlem Hanım üzerime çok geliniyor, siyasi hesaplar var minvalinde açıklamalar yapıyor. Olabilir. Bunlar da siyaset oyununa dahil. Ancak Özlem Hanım bu olayda ve başka konularda AK Parti taraftarlarının da kendisini eleştirdiğini görmezden gelmemeli. Öz eleştiri şart. Arkadaşı İmamoğlu'nu anlatıyor. Son günlerde mahallesinde linç edilmeyi göze alarak düşündüklerini söyleyen Fatih Portakal geçen gün yine ezber bozuyordu. Ekrem İmamoğlu'yla öğrencilik döneminde ev arkadaşlığı yapan Portakal, İmamoğlu mu yoksa Yavaş mı sorusuna şu cevabı verdi. Benim gönlümden Mansur Yavaş geçer. Çünkü İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olacağı zaman yıllar içerisinde bir güç zehirlenmesi içerisine girebileceğini düşünüyorum.
Sert bir tavrın olabileceğini düşünüyorum. Kendi gibi düşünmeyenlere. Mansur Yavaş'ın daha böyle bir devlet adamlığıyla, sakinliğiyle toplumu ikna edebileceğini düşünüyorum. Ama şöyle de bir gerçek var. Hangisi Erdoğan'ın diliyle mücadele edebilir? O denklemde olabilir diyorsanız o Mansur Bey değil, ortada İmamoğlu. İkisinin de böyle artıları eksikleri. İkisinin de böyle artıları eksileri var. Artık o artılar eksiler sandıkta belli olacak.